Merhaba sevgili dostlar. Sevgili dostlar, bir kuru fasulye yapayım dedim. Bu köy tereyağımızda kendi yaptırmış olduğumuz haşlanmış fasulyemiz, salçamız, soğanını bu şekilde doğradım. Osmanlı sucuğumuzu bu şekilde kestim arkadaşlar. Bunu şimdi soğanlarımızı haşlarken küp küp keseceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Sizlerle birlikte görelim. Şu şekilde ben koyayım arkadaşlar. Umarım siz de rahat görürsünüz. Ya da şey yapalım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş ben yapayım. Yavaş yavaş da size çekeyim. Çünkü yani profesyonel bir kişi olmadığım için hatalar yapabiliyorum. Siz de kusura bakmayın. Şimdi soğanımızı zaten koymuştum. Yağını koymadım. Ben şöyle bir tereyağı atıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi onu karıştıracağım arkadaşlar. Bir tahta kaşık. Arkadaşlar sucuğumuz zaten baharatlı olduğu için ben şey yapmıyorum. Ayrıyeten baharat, tuz bir şey koymayacağım. Ona göre bilginiz olsun. Çünkü Osmanlı sucuğumuz baharatlı. Onu sadece küp küp keseceğim. Fasulyemizi zaten suyunu süzmeden arkadaşlar koyuyoruz. Bu fasulyeyi ben o şekilde öğrendim. Çok güzel oluyor tadı da. Zaten yağını da saldı mı sucuğumuz arkadaşlar çok güzel bir tat oluyor. Gerçek köy tereyağımızı zaten yapıyorum. Biraz bekletmeye alayım. Adım adım size çekmeye devam edeyim. Tereyağıyla soğanımızı karamelize ediyoruz. Karamelize. Kusura bakmayın. Dilim bazen dönmüyor. Şu kotol peyniri de arkadaşlar. Bunu kullanmayacağım. Sadece şunlar şeyimiz ve Osmanlı sucuğumuz arkadaşlar. Şöyle biraz daha bunu karamelize olsun. Şimdi arkadaşlar karamelize ettim. Biraz salça koyacağım arkadaşlar. Bu salçamızın içine arkadaşlar ben sıvı yağ koydum. Sıvı yağ koyduğum için salçamızın üstü forlaşmıyor, yani küflenmiyor. Sizlere de öneririm bu şekilde. Şimdi salçamızın kapağını kapatalım. Bunu da bir dakika kadar kavuralım. Ben biber salçası kullanıyorum arkadaşlar. İsteyen istediğini kullanabilir. 1-2 dakika böyle kavurduktan sonra şeyini, sucuğunu dökeceğim arkadaşlar.
Şöyle sucuğunu da atayım arkadaşlar. Arkadaşlar sucuğunu da ben biraz kavurmak istiyorum. Şimdi bazısı sonradan sucuğu at, hani kurur murur diyorlar. Zaten ben sulu yaptığım için kurumuyor sucuğu. Sucuğu yağını biraz salmasını istiyorum bu şekilde. Hem kavrulmuş olacak sucuğu da çiğ olmamış olacak biraz. Benim bu şekilde hoşuma gidiyor arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Tabii herkesin ağız tadı farklı olduğu için hani hiç kimseye bir şey diyemem. Herkes farklı farklı yapabilir tabii ki. Biraz da böyle karamelize yapıyorum. Kaşığı vurdum da etraf batırıyorum, kusura bakmayın. Maddi durum olmadığı için profesyonel kameraları alamıyorum. Amatör şekilde çekmeye çalışıyorum. Sizler de anlayış gösterdiğiniz için çok sağ olun. Şu şekilde arkadaşlar kuru fasulyemi döküyorum kendi suyuyla. Biraz da çeşmemden arkadaşlar su alacağım. Ben öyle çok sulu kuru fasulye sevmediğim için biraz su ekliyorum. Zaten bir de bunu karıştırdık mı? Tamam arkadaşlar, bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Ya biber atan var bunun içine. Ayrıyetten tatlandırmak için yani tuz, baharat atan var. Ama benim Osmanlı sucuğum zaten acı ve baharatlı olduğu için kendi yağıyla pişmesini istiyorum. Onun yüzünden bu şekilde kaynamaya bırakacağım arkadaşlar şimdi artık.
Ailenin rızası
Şöyle kapatayım ağzını da arkadaşlar. Bunu kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir arkadaşlar karıştıralım.
Günde ben böyle sadelik beklemezdim.
Yavaştan kaynamaya başlıyor.
Bu basitin de çok üstünde yani.
Tereyağlı <clears throat> Osmanlı sucuklu kuru fasulyemiz.
İçi. Benim de sana karşı tavrım sınırı doluyor valla. Yumurta
Yanında arkadaşlar keşke siz de olsaydınız, birlikte tadına baksaydık derdim.
içinde bir
Gelebilecek arkadaşlar varsa buyursun gelsin, her zaman elimden geldiği kadar yapıp yedirmeye çalışırım.
En çok ne iş yapmak?
Biraz daha bekleyelim. Şöyle arkadaşlar bakalım. Oo, güzel kaynamaya başladı. Arkadaşlar zaten kuru fasulyeyi haşlanmış şekilde aldığımız için fazla kaynatmanıza da gerek kalmıyor. 10 dakika kaynadı mı yeterli geliyor. Ben artık size afiyet olsun diyorum. Ben bunu kapatıyorum artık. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet, hoşçakalın.